Mithat Bey.
Halideciğim. Hoş geldin.
Hoş bulduk enişte.
Kızım Melek Hanım'a haber verir misin?
Tamam efendim.
Teyzemden önce sizinle baş başa konuşmak istediğim bir mesele var.
Tamam. Hale, ben haber veririm. Gidebilirsin sen. Gel, gelsene oturalım şöyle. Merak ettirdin beni. Dün akşam gideceğini biliyordum. Babanla sorun mu yaşadınız yoksa?
Babam değil mesele. Annem ve abimlerle ilgili.
Neyi merak ediyorsun?
Onlara Aksoyların kıydığını nasıl öğrendiniz enişte?
Bunca zaman sonra neden bunları soruyorsun Halide?
Babamla konuşamıyorum. Onu üzmek, acılarını yeniden hatırlatmak, aynı şeyleri tekrar tekrar yaşatmak istemiyorum. Ama artık benim de bilmem gerekiyor. Ben annemi, abilerimi niye kaybettim?
Kızım babanın bizim yaptığımız işleri biliyorsun. Bunların hedefleri babandı. Onun arabada sizinle olduğunu sanmışlar.
Siz bunu nasıl öğrendiniz peki?
Sen başka bir şey mi öğrendin?
Enişte, lütfen ben sadece bilmek istiyorum.
Aksoylar babanın en büyük rakibiydi. Fuat, Recep Aksoy'un sağ kolunu almış. Adamı kaçırıp kurdukları pusuyu en ince ayrıntısına kadar itiraf ettirmiş. Cenazeden sonra itirafı izletti.
Babam da Aksoylardan intikamını aldı. Öyle mi?
Öyle kızım. Annenin de abilerinin de kanı yerde kalmadı. Sen gönlünü ferah tut. Kızım benim anlamadığım bunca zaman sonra sana bu meseleyi merak ettiren şey ne?
Benim de kendimce sebeplerim var enişte.
Hangi ara geldin?
2 dakika yukarı çıktım saçımı toplamaya. Hoş geldin teyzeciğim.
Hoş bulduk teyzeciğim.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Yok, iyi ki gitmedin. Gitme, İstanbul'da kal. Tamam mı? Değil mi eniştesi?
Tabii.
Ne, hayırdır? Ne konuştunuz ben yokken?
Öyle. Havadan sudan.
Hadi anlat, nedir seni İstanbul'da tutan?
Ali Rıza.
Ay ben tahmin ettim.
Şaka yapıyorum Derya, sadece şaka.
Ya ama her şakanın altında bir gerçeklik payı vardır derler, değil mi? Sen ne konuştun babamla?
Ne konuşacağız? Ne olacak bu Derya'nın aşk hayatı diye oturduk konuştuk uzun uzun.
Sen geç dalganı. Asıl ben senin aşk hayatın ne olacak çok merak ediyorum.
Olmayan şeyin nesini merak ediyorsun acaba Derya? Hı?
Aa, öyle deme ama. Ben videoda gördüm. Hoş çocuk.
Ne videosu?
Şu Burak'a yaptığı video.
Düğünde de video çekildi.
Düğün mü ne düğünü?
Derya, benim acil çıkmam lazım. Teyzeme benim adıma özür dilersin, tamam mı?
Aa, iyi de ne oldu şimdi, nereye gidiyorsun?
Ali Rıza'yı görmem lazım.
Ya Allah'tan bir şey yok. Ya bir de olsa ne yapacaksın acaba?
Kolyeni çıkarmışsın.
Şimdilik. Ama sonra hiç çıkarmamak üzere takacağım.
Kolye önemli galiba senin için. Ailenle mi ilgili?
Keşke anlatabilsem. Ama ben senin başına daha fazla dert açmak istemiyorum. O yüzden ne olursun sorma, olur mu?
Sen dün gece benim için Fuat'ı karşına alarak başına dert açmadın. Yardımına ihtiyacım var demiştin.
Benim senden yardımını isteyeceğim konu... Ali Rıza, çok özür dilerim. Ya çok özür dilerim. Biraz yaranı deşmek gibi olacak ama... benim düğün gecesinin görüntülerine ihtiyacım var.
Halide polis görüntüleri inceledi. Maalesef Nihan'ı kimin vurduğu görünmüyor.
Ali Rıza, benim o görüntülere gerçekten ihtiyacım var.
Neden? Ne bulmayı umuyorsun görüntülerde?
Ne olursun bana bunu sorma.
Halide bu sence de tuhaf değil mi?
Tuhaf, tuhaf biliyorum ama şu an sana bunun sebebini anlatamam.
Bana mı güvenmiyorsun?
Ali Rıza, sen benim şu an güvenebileceğim tek insansın. Ama bunun güvenle hiçbir alakası yok. Benim bazı konulardan emin olmam gerekiyor. Sonrasında sana her şeyi anlatacağım. Söz veriyorum. Lütfen.
Peki tamam. Nasıl istiyorsan öyle olsun. Ama görüntüler bizde yok. Polis el koyduğu için Füsun'dan alabiliriz ancak.
Füsun?
Mahalleden arkadaşım, avukatımız. Davaya o bakıyor.
Sakıncası yoksa ben görüşebilir miyim Füsun Hanım'la?
Seninle gelmemi ister misin?
Sağ ol. Ben hallederim. Adresi verebilirsen.
Tabii.
Anlayışın için teşekkür ederim.
Çıkıyor muydunuz? Halide Gürkan isminde bir hanım geldi. Sizi görmek istiyor.
Halide Gürkan mı? Bugün kabul günümüz anlaşılan. Tamam peki. Bekliyorum gelsin.
Buyurun Halide Hanım.
Merhabalar. Halide Gürkan.
Füsun.
Memnun oldum.
Buyurun.
Randevusuz gelmeme rağmen kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Adresinizi Ali Rıza verdi.
Sizin de mi evinizi bastı yoksa?
Anlamadım.
Buyurun Halide Hanım. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Düğün gecesinin görüntüleri dava dosyasındaymış. Ali Rıza sizden bir kopyasını alabileceğimi söyledi.
Yanlış söylemiş. Görüntüleri sizinle paylaşamam.
Yani görüntüler sonuçta dava dosyasına girmiş. Bana bir kopyasını vermenizde nasıl bir sakınca olabilir ki?
Halide Hanım, siz hangi sahipte benden görüntüleri istiyorsunuz? Davanın tarafı bile değilsiniz. Ben neden elimdeki delilleri sizinle paylaşıyorum?
Bakın lütfen. Benim o görüntüleri gerçekten izlemem gerekiyor.
Anlıyorum ama bunun için mahkeme sonuçlanıncaya kadar beklemeniz gerekiyor. Ya da şöyle yapın, çok istiyorsanız Burak Ersoylu'dan isteyebilirsiniz. Ne de olsa yakınınız. Onun avukatında da var aynı görüntüler.
Siz niye benimle bu şekilde konuşuyorsunuz bilmiyorum ama benim yakınım Ali Rıza. Burak Ersoy'la hiçbir şeyim değil. Vaktinizi aldım. Kusura bakmayın, iyi günler. İyi akşamlar baba.
Neredeydin bütün gün?
Teyzemlere gittim. Derya ile konuşacak çok şey birikmiş. Vaktin nasıl geçtiğini anlamadık. Sen yemek yedin mi? Ben çok acıktım.
Artık teyzenlerde yemek yenmiyor muymuş?
Bütün gün evde durmadık babacığım. Akşamüstü dışarı çıktık. Ben de dışarıda yemek yemek istemedim. Şimdi müsaade edersen mutfağa gidip bir şeyler atıştıracağım. Afiyet olsun Oğuz. Oo, Hanife sarma mı yapmış?
Buyur ablacığım, ben bitirdim zaten. Hemen sana da şey yapayım.
Gel Oğuz gel. Bizim seninle konuşacaklarımız var. Şimdi sana bir şey soracağım ama bütün bu konuştuklarımızın hepsi aramızda kalacak. Kimse bilmeyecek. Sabri abi, özellikle de babam. Kimsenin haberi olmayacak, anlaşıldı mı?
Ya ablacığım.
Oğuz, lafımı kesme. Kimse bilmesin dememin sebebi babamı korumaya çalışmak.
Anlamadım ablacığım. Babanızı neyden koruyacaksınız ki?
Oğuz bak, benim bir konudan emin olmam gerekiyor. Ama ben her şeyi öğrenip ondan emin olana kadar konu ortaya dökülsün istemiyorum. Ki babamın başı belaya girmesin. Yani bunun sonunda hiçbir şey olmasa bile de babam boşu boşuna üzülmesin. O yüzden önce ben emin olayım ki sonra babama anlatabileyim. Anladın mı?
Ya abla vallahi bir şey anlamadım ama gizli diyorsan ona eyvallah.
İyi. Senin adliyede tanıdığın var mı?
Yok abla, nereden olsun? Ama mevzuyu anlatabilirsen belki bir çare buluruz hani.
Bu Burak'ın bastığı düğün var ya. Benim o düğünün görüntülerine ihtiyacım var. Polis el koymuş, dava dosyasındaymış ama bizim o görüntüleri bir şekilde almamız lazım.
Ya ablacığım, yani sen daha iyi bilirsin belki ama bunun için adliyeye gitmeye gerek yok ki. Düğün görüntüleri değil mi bu?
Evet.
E tamam. Kameramanda bir kopyası vardır kesin.
Kapatmıştır şimdi bu saatte. Yarın sabah erkenden hazır ol, seninle görüntüleri almaya gideceğiz. Orada kimse bilmeyecek, anlaşıldı mı?
Tamam.
Hanımefendi, size bir kopyasını çıkarsaydım.
Oğuz.
Arkadaşım bak hele sen. Sen bize bir çay söyle. Şunu da al. Hadi bizim işimiz uzun sürecek. Hadi güzel kardeşim hadi. Hadi.
Burak. Burak'tan düşmüş.